Bu bize bir ders olsun. Kaçıncı kez oldu?
Harbiden. <laughs> Sen yine tişört giymişsin altına.
Bak bir dakika ama ben dersimi aldım artık, kürkle gelmiyorum buraya.
Ben? <laughs>
Elimde 10 kilo el bagajıyla da gelmiyor. Onu değiştirdim artık.
Turgay'ın öyle bir hastalığı var. 10 kilo bagaj elinde.
Şimdi
Kürkle falan 50 dereceye geliyordu.
bluz giydim ceketle ama Allah'tan altına tişört giydim ki çünkü piştik. Terler aktı yani. Saat kaç?
<laughs> 6'ya geliyor.
Söyle. Ay kapandı. Saat 6'ya gidiyor.
6'ya geliyor. Ha.
Uçağımız ne zamandı?
9:30 falan herhalde.
Yani 3 saat falan buradayız.
Bayağı. Hı hı.
Ay. Dur sizin önünüze yemeyeyim. Ayıp olur.
<laughs> Deli.
Ciddiye alma.
<laughs> 3,5 saat beklemece Ankara'ya gitmek için.
Dur be, bir şey diyecektim ben.
Ne diyeceğim?
Ankara'ya şey için geldim kız. Saçlarımı göstereceğim. Bu da ama.
Ben dövmemi sildireceğim ikinci kez.
Kamet dövmesini sildirecek. Bakalım bir geldik Ankara'ya, bir vlog çektik ama.
Ne? İstanbul'da kalırız.
Evet inşallah. Gerçekten İstanbul.
Aktarmalı geldik bu arada. Şu an İstanbul'dayız.
Ama gerçekten İstanbul içimde kaldı.
Benim de ya. İstanbul gibisi yok yani.
İnşallah yakınlarda bir İstanbul turu gelir arkadaşlar. Sizin için özel.
İnşallah. Ama İstanbul'dakiler için.
<laughs>
<laughs>
Ne biçim şey? İnsan bir yazar bir yere.
Günther.
Ulan Four Seasons sen.
Dur.
Bakayım ben hiç mi yok ya bir şey? İki başka bir yere çıkarsa iki.
Alsjeblieft bellen. İki başka neresi çıkacak ya? Ya iki neresi çıkacak dedi.
Ne bileyim, niye bir değil de iki?
Adam iki dedi.
Ama niye bir değil? Mantıklı olan bir değil mi?
<laughs> Bilmiyorum. İki dedi işte. Ne yapıyor dan?
İkiye bastım.
Dur alsjeblieft. Tamam.
Böyle telefon kullanılmalı şey yıllar oldu.
Yeri çok iyi.
Diyeceğim.
Ha.
Levanta Kulina lobi katı, lobi floor. Saat sabah 7'den akşam 11'e kadar. O zaman kimse yok mu orada?
Biz böyle.
Biz otelde yalnızız.
Hello. Heyecanlıyım. Merhabalar, bir sorun vardı. Room service var mı?
Var beyefendi. Kısa süre hatta kalın, bağlayayım sizi.
Tamam, teşekkürler. Ama yalnız bir şey soracaktım. Menü kartını bulamadık. Ona önce bir bakabilir miyiz?
Arkadaşım da o konuda yardımcı olur size.
Ha tamam, süper, teşekkürler. Tamam, o zaman biz iki tane mercimek çorbası alabilir miyiz?
Oda numaranız nedir?
Bir saniye. 1215.
1215.
Evet.
Tamamdır. Bir 20-25 dakika kadar sürer, bilginiz olsun.
Tamam, teşekkür ederiz. Sınav gibiydi. <laughs> Ben konuşurken sen niye gülüyorsun?
Olmuyor. Buraya gel.
Sen ben niye dürüm aldım? Dürüm çok ağır gelecek. <laughs> Oda numarayı ben niye okuyamadım? <laughs> Ama hallettim.
Hepsi falan oluyor.
Bundan sonra bu işler benden sorulur. Gecenin bir vakti ısmarladığım şeye bak. Le dürüm. Aa, bu çorba bence çok güzel. Bakayım. Wat zijn je gevoelens? <laughs> Çok kötü bir renk olmuş ama.
İkinci kez ya şu an.
Bakalım bu nasıl olacak.
Şuna baksana, karıştı.
Ay çok kötü. Ouch.
Ölmüş bir sinek gibi.
Allah yardımcın olsun. <laughs>
Al eens, wat voel je? Ne hissediyorsun Tur?
Heyecanlandım.
Heyecanlı mısın?
Aslında mutluyum çünkü her şey yolundaymış. Saçlar. Buna o kadar alıştım ki.
Biz de her şeyi öyle bir çektik ki hiç uitleg vermeden.
Ya aslan. Kamet'in en sevdiği bölüm. <laughs>
Bu benim bölümüm.
Bakayım. İş yönetim, vay vay vay.
Aa, algılama yöntemi.
Onu sen biliyorsun zaten.
<laughs>
Bizim kahve içtiğimiz yer orasıydı.
Neresi? Ha evet. Tamam, düz gideceğiz biz otele.
Bu binanın arkasında kalıyor otel. Yerde.
Burası Ankara'nın en iyi AVM'siymiş arkamızda olan. Orada ay ismi yazmıyordur.
Sonunda 3 gün sonra kahvaltı yapacağız inşallah.
Ben şimdi çekmeye başlıyorum.
Ay yok.
<laughs> Ya sorry mensen. Ik ga even opschrijven.
Yine mi çekmeye başladın?
Neyse, yeniden söyleyeyim. Az önce, bak 3 kere tekrarladım şimdi.
Ha.
Şimdi gerçekten kayıttayım ya herhalde. Bak şimdi. Ben aşımı oldum. Bas bas bağırdılar zaten aşınızı olun diye. Güvendiğimden değil de. Bak şimdi. Kamet aşısını olmadı.
Evet.
PCR testi yapmak için bir yer arıyoruz. Kimse bizi almadı. Anıtkabir'e gidecektik.
İçeceğiz hala.
Tam da Atatürk'ün ölüm yıldönümüne denk geldik. 6 ay önce geldiğimizde hiç gezemedik. Şimdi gezelim dedik ve güzel bir tarihe denk geldik. Bakalım. Şimdi oraya çıkmamız lazım bak şimdi. Bir dakika. Kamet de dövmesini sildirdiği için diyor ki ben öldürsen çıkmam oraya. Bu arada ay kolun çok fena. 8 kiloluk ayakkabılar var.
Ben ik heb Martens aan. Ben de çıkamam.
Neyse. Ay, ne biçim konuştum be? <laughs>
Taksi.
Aleykümselam. Hola.
Ik ga naar het ziekenhuis nu om getest te worden. Allee, ik ga getest worden.
De taxichauffeurs hier zijn echt niet normaal, maar dat weten jullie al, hè?
Gidiyoruz. Ankara gülleri olarak yola çıktık. <laughs> Covid test olmaya.
Ya bana var ya helal olsun. Kimse bize yardımcı olamadı. 2 dakikada bak buldum. Keşke önceden baksaydım.
Ay kafayı yiyeceğim ben.
Bakayım. Web sağlık gözünü seveyim aferin.
<laughs> Bitti.
Herkes aşısını olsun.
Aşı falan yok.
Aha bak işte. Ne çile çektik.
Koskoca arkadaşlar, koskoca Ankara'da laboratuvarım bize aşı, Covid şeyi bulamıyor. Şaka gibi.
Üf, taksi de gelmedi. Bastık oraya. Bir daha bassana.
<laughs> Kardeşler taksiye de güven olmuyor. <laughs>
Ah, sorry. We zijn om 2 uur begonnen met zoeken.
2:30.
Het is nu bijna 5 uur. We hebben nog altijd geen plaats gevonden om haar te laten vaccineren.
Türkçe konuşsana. Test olacağım da.
Om haar te laten, hoe zeg je dat?
Test.
Voor de COVID-test. En ik heb nog een slecht nieuws voor ons.
İnşallah şimdi olmayı başaracağım. Hayır. <laughs> Turgay onu söyleme.
We zijn nog niet eens naar Anıtkabir kunnen gaan vandaag.
Küserim.
Op de belangrijkste dag van heel het jaar. Dat heeft geen nut als we een andere dag gaan dan vandaag. Ja. Ik ga niet meer weg met haar totdat ze is gevaccineerd. Ja, dat ga ik doen. Oké, sonunda test yaptık şükür. Ay nasıl heyecanlı.
Denk geldik ya.
Çok güzel güne denk geldik ya gerçekten.
Yıl dönümü gerçekten o kadar
Hangi gün gelirsen gel gerçekten her gün büyüleyici olur ama bugün gerçekten çok farklı bir duygu bence.
Bugün gerçekten farklı çünkü yani Atatürk'ün yıl dönümü olduğu için.
Yok ya, gerçekten çok güzel tüylerim.
Evet, <laughs> şimdi gideceğiz biz. Nereye gideceğimiz belli değil.
Pideleri aldırıp otele böyle soktuk bunu gizli gizli <laughs> böyle görmesinler diye. Ay koptu ama.
<laughs> Ay nasıl utandık ama içeri sokarken.
Oh.
Ama arkadaşlar gerçekten otelin yemeği. Yani istediğimiz yemekler yok burada. O yüzden mecbur kaldık. Değil mi?
Evet doğru ama çıkmalıyız, saat 10 buçuğa geldi.
<laughs> Yalan söyleme ya.
Ve saat...
10,5 saat. Göster.
Her yer kapanıyor burada bir saat sonra. Hadi.
Evet. Yani biz yemek yemeye gider.
Sigara kokuyor kat.
Asansör, asansör.
Hadi.
Aa, ayna bu taraftaymış.
Aa, kek. Oraya gideceğiz şimdi.
Hı?
We go there. Yine geç kaldık.
Biz yine evet uyuzluğumuz yüzünden yemek yemiyoruz dışarıda. O yüzden otelde yiyeceğiz.
Otelde konuşacağına, dizi bakacağına bak geç kaldık.
Ne o ne 5 dakika dizi baktım diye kendi ama sabah akşam magazin bakıyor.
Ya. <laughs>
<laughs> Oteldeki yemekler o kadar kötü ki ama çok kötü olduğu için dışarı çıktık. Allah'tan gündüz pide almıştık.
Onu da otele nasıl soktuk? Gizli saklı. Pideler çok güzeldi.
Aşırı aşırı güzeldi.
Was echt lekker.
Pide Köy diye bir şeydi adı. Çok güzeldi ya da bize güzel geliyor Belçika'da öyle olmadığı için. Belki buradaki insanlara öyle gelmiyordur ya da açlıktan bilmiyorum ama sabah uçacağız.
Ya da açlıktan <laughs> ya da açlıktan olabilir.
Artık havaalanında görüşürüz değil mi?
Müziğiyle. Şurada bir şey çalıyor.
Farfara, <laughs> şurada bir tek Farfara diye bir şey açık.
<laughs>
O da galiba düğün gibi bir şey.
Orada otursak nargile içebilirdik.
Ay saçmalama <laughs> ya, saçmalama hayır.
<laughs>
Biz otele gidelim en iyisi.
Ay gözüm yukarı kayıyor habire.
Ya benim de ama alışacağız daha ya. Kameraya bakacağız, tamam.
Tamam. Neyse hadi görüşürüz.
Neyse, iyi geceler arkadaşlar. Görüşürüz.
Biz geldik.
Biz geldik. Ay saçım çok kötü.
Şu an Köln havalimanındayız. Harikayla kız kardeşimizi almaya gelecek ama gelmediler hala.
<laughs> Keşke beni de çeksen.
<laughs>
Hayır, ben sadece kahve, ben YouTuber falan olamam yani öyle.
Dardı bitti yani.
Artık bir daha ne zaman görüşürüz, haftaya inşallah.
Üçüncü günün 3 gün mü kaldık, 4 gün mü kaldık? Sanki bir hafta yoktu.
3 gece kaldık, 4 gün.
Hadi görüşmek üzere.
Güzeldi ya.
Bir dahaki vlog nerede olacak?
Neyse görüşmek üzere. İstanbul bir de Kapadokya.
Ona göre. Bye.
<laughs> Bye bye.